Bayanlar iyi misiniz? Benim oğlum Antalya'da. Sen niye katılmıyorsun oğlum? Göremiyor mu anneni? Kaynım Fikret var. O da yenge diyor ne oluyor diyor ya, televizyonlardasın diye hep seni izliyorum diye. Hani neredesin Fikret? Tarlada mısın? Fındıklıkta mısın? Köyde misin? Kırmada mısın? Sırganlı düzde misin? Neredesin? Aa, Halime Ay vardı şeyde. Samsun'da. Halime Hanım merhaba Halime Hanım. Çok güzel dülbentler oyalıyordu. Aldım geçen sene ondan dülbent. Hmm. Nerede bu? Burada hiç gözükmüyor. Almanya'daki arkadaşlar merhaba. Azerbaycan'daki arkadaşlar. Sizlere de selamun aleyküm olsun. Ve aleyküm selam olsun. Ama bu nasıl oluyordu? Ben onu nasıl daha fazla bilgi için diyordu. Canlı yayındasınız diyordu. <coughs> Hı hı. Evet hanımlar, turşuları kurdunuz mu hanımlar?
Sağ olasınız. Teşekkür ederim. Vallahi şu anda turşuları koymaya başladık. Kışın fasile soğukta yanıyor köylerde, yaylalarda. Sağ olasın Zeynep'ciğim. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Aferin, tarhana yapmış arkadaş. Afiyet olsun, güle güle yiyin, güle güle yiyin tarhananızı. Ben bu sene yapacak mıyım bilmiyorum. Teyze çok. Sibel Hanım teşekkür ediyorum. Ya ne oldun beni ilgilendirmez ki oğlum, kızım, neyse. Can sıkısı ne yapalım? Hem çalışıyoruz hem can sıkısı. Bunu yarına çıkarmam lazım. Sağ ol kızım, sağ ol, teşekkür ediyorum. O ne demek? Can Demir'den geldik. Ne, ne demek o, anlamadım ki uşağım. Yo, devam ediyorum. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sakarya'danız, Sakarya'dan. Aa Nermin'cim merhaba, merhaba. Nasılsın Nermin? İyi misin? Ay çok sağ ol arkadaşım, çok sağ olasın.
Ben de burada el işi yapıyorum Nermin'cim. İyiyim oğlum, teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Allah razı olsun. Nermin Allah'ım iyiyim canım. Aa, bayağıdır takip ediyorum seni. Aa, senin şeyin ne acaba kız? Birileri takip ediyor da anlayamıyorum. Kolay gelsin Fatma abla. Kahve kolik, kahve kolik. Aleykümselam. Sağ olun. Biraz böyle el işi yapayım da gideceğim eve. Nermin'cim iyi misin? İyi ki girdin canlı yayına. Sağ ol oğlum. Teşekkür ediyorum. Aa, seni seviyoruz Fatma abla. Kahve kolik, kahve kolik merhaba. Sen kim oluyordun kahve kolik? Ben seni unuttum yahu. Allah rahmet eylesin teyzenize. Bir gün biz de öleceğiz oğlum, kızım neyse. Biz de öleceğiz. Biz de Allah dinden imandan ayırmasın. Kurban olduğum Mevlam. Nermin gelmiyor musun bu taraflara? Nermin, Elazığlı takipçin abla. Ha, Elazığlı takipçi kahve kolik. Tamam tamam, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Elazığlı arkadaşım. Neymiş o? Fatma abla Baslan neymiş o? Nermin Molamere. Eski dostlar unutulmuyor. Hizmette selam. Hizmette selam söyle. Ha, hizmete mi Helim abine mi? Tövbe de ya. Nermin Molamere. Halim olacaktı. Tabii tabii Halim abinin ismini de unuttun. Ah Nermin'cim ah. İyi iyi o da iyi. Fındıklığa gidiyoruz, geliyoruz. Yaylaya gidiyoruz Nermin'cim. Ne yapalım? Senin çoluk çocuk iyiler mi? Adını nasıl söyleyeyim? T Grand Box yazmışsın. Ben adını nasıl söyleyeyim oğlum? He, Almancam var. Guten Tag, merhaba. Grüß Gott, merhaba. Guten Morgen, sav günaydın. Guten Nacht, iyi geceler. Wie geht's, nasılsın demek.
Seviyorum. Sen de çiçek ve kahveyi paylaşıyorsun. Evet evet öyle. Benim arkadaş eczacı var burada Kader Hanım. Tabi dua ederim sana oğlum. Kız mısın, oğlan mısın bilmiyorum. Allah ne muradın varsa versin. Allah tuttuklarınızı altın etsin. Allah doğru yoldan ayırmasın hiç kimseyi. Bu eczacı hanım, ben Nescafe içiyordum. O Türk kahvesi içiyordu. Bu çöpülü şeyi içirme bana diyordum. Şimdi Türk kahvesine alıştım. Öbür kahveyi bıraktım. Sonra beyimi de alıştırdım. Beyim de içiyor. Beraber içiyoruz. Çok seviyorum. Sen de çok seviyorsun. Paylaş. Çok güzel. Tamam. Ekrem Bayrak yazmışım. Söyledim oğlum. Allah ne muradınız varsa versin. Tamam ediyorum. Teşekkür ederim benden. Üç oğlum da benim var. Beş de torunum var. Nermin gel arada kız. Nesrinlerle şeyler gelirken gel görüşelim. Ben fındığa başlayacağım. Ekim'in Ekim'in on dördünde falan fındığa başlayacağım. Aynen bir mukabele Nermin'cim. He kız mısın? Aleykümselam. İyi iyi kızsan. Hadi kızım. Allah ne muradın varsa versin güzel kızım. Biri dedi ki el işini bırak diyor. El işini bıraksam burada oturmam ki. Vara giderim başka işe. Bizde boş durma yok. Bir yelek yedi yüz elli lira. Oturga kim verecek bize yedi yüz elli lirayı? Nermin'cim evlenecek kaldı mı daha çocuklardan Nermin? Deryacığım nasıl? Öbür kızlar nasıl? İyiler mi?
Evet. Nermin'cim bak bakalım olmuş mu? Bak şöyle. Nasıl? Bu arkası. Şimdi bunları az sonra birleştireceğim. Şimdi sıra cepte. Ceplerini de bağlayayım. Yarın bantlarını örer asarım. Ne yapayım? Sağ ol, sağ ol Elazığlı arkadaşım. Sana da Allah uzun ömür versin. Akyazı'ya, Sakarya'ya işin düşünce buyur gel ablacığım. Elazığlı ablacığım. Bilmiyorum benden büyük müsün, küçük müsün de. Aa, bizim Tımaralılardan Nermin hiç kimse şey etmiyor. Canlı yayına katılmıyor. Herkes işte herhalde. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ediyorum Nermin. Aa, sen benim ee, çocuklarımdan da küçüksün kızım. Kahve kolik. Elazığlı kızım. Ben senin annenim o zaman. Tamam canım. Fatma anne diyebilirsin bana. Örgücü Fatma anne diyebilirsin. Teyze diyebilirsin. Sen daha küçüksün. Ben senin iki katından fazlayım kızım. Kahve kolik kızım. Aa, İrfan, acaba bizim İrfan mı? İrfan sen bizim bıçak İrfan mısın? İrfan ne haber yazmış? Aa, küçük bir sormuş, on yaşındaymış. Teşekkür ederim. Bakın bu yazıları okuyorum ama ben okula bile gitmedim. Ben ineklerin peşinde ufaka inekler yayıyordum. Annem babam Almanya'daydı. Üç kardeşimle bir de ben dört. Küçüktüm dokuz yaşında. İnekleri yayarken okuma yazmayı öğrendim. Kardeşlerim okula gidiyordu. Bunlar yazıyordular A'yı. Aynısını yapıyordum. Bu ne diyordum, soruyordum onlara. Bu A diyordular. Ha, demek ki bu A. B'yi öyle öyle öğrendim. Ha, ben de inandım üç yaşındaymış.
Hı hı. Evet. Hı. Osman ne yapıyor Nermin? İyi mi? Çalışıyor mu? İkiniz de emeklisiniz herhalde. Ama biz de emekli olduk da sanki gezebiliyoruz mu adamla? Ben geçen bir Konya turuna gittim Nerminciğim. Çok Konya'yı da çok beğendim. Şimdi artık turlarla gezeceğim. Ee, Suat dedi ki anne nereye gidersen ben parasını vereyim dedi. Gez dedi. Şu fındık işini bir ayarlayayım. Trabzon'a gideceğim Nermin'cim. İyi iyi. Sen de iyisindir inşallah. Arada kaçın buraya doğru kız. Sahi ben niye o tarafa kaçmıyorum? Şeyin Nesrin'in mi? Ne, Neslihan'ın birinin kızının düğünü olacaktı. O zaman kaçarız, görüşürüz düğünde. Hadi iyi akşamlar arkadaşım. Gezeceğim şimdiden sonra. Kaç sene oldu emekli olalı. Daha doğru dürüst gezmedim. Bir Ümre'ye gittim geldim. Bu sene Ümre'ye gideceğim. Nermin haydi gidelim Ümre'ye kız. Hacıya kayıtları yeniledim. Ama Ümre'ye gideceğim Allah izin verirse. Ya Kasım'da ya Aralık'ta. Elim abini bir e, bakayım, onun pek gidesi yok ama e, gene yalvaracağım, beraber gidelim. O Allah'ın evini bir daha bir görelim. Peygamberimizin evini bir görelim. Yattığı yeri bir ziyaret edelim Allah'ın izniyle. İnşallah, inşallah hayırlısı olsun.
Ay, aha bitti. Kapatayım, makineye oturacağım şimdi. Bunu dikip akşamdan evde de şal yapıyorum. Cüzüm var, yirmi yedinci cüzdayım. Daha cüzümü yirmi yedinci daha hatim edemedim. Allah'ın izniyle inşallah cüzümü de okurum. Çünkü Perşembe gün fındık altı vurmaya gideceğiz. İş çok. Sağlık olsun. Hepsini yaparız Allah'ımın izniyle. Hadi iyi akşamlar. Aa, bugün şeyi görmedim. Ee, Azerbaycan'ı, Türkistan, Türkmenistan'ı, Pakistan, Hindistan'dan mesaj gelmedi. O yabancılar acaba o muydu bilmiyorum ki. Leblebi yiyorum, leblebi. Sarı leblebi aldım da canım sıkıldıkça yiyorum buradan. Oğlan balık tutmaya gitti dedi. Babası şu anda dükkanda. Ön taraftaki dükkanda. Ben şimdi benim burayı kapatır. Doğru eve. Kahve koyup kahve içmeye gideceğim eve Allah izin verirse. Hadi selamun aleyküm ve aleyküm selam. Teşekkür ediyorum katılana katılmayana. Hadi Nermin'cim selam söyle. İyi geceler hepinize. Hmm, tamam.